Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz cihaz rüzgar türbinleri ve su türbinleri için akü şarj kontrol cihazıdır. Yani rüzgar türbinleri veya su türbinlerinde olmazsa olmazlardan diyeyim. Örneğin bir televizyon aldınız. Anteni mutlaka alacaksınız. Anten olmazsa yayını seyredemezsiniz. Bunda da rüzgar türbininde akülerinizi kontrol edemezsiniz. Yani dolayısıyla bu olmak zorunda. Bunu aldığınızda ilk önce ne yapacaksınız? İlk önce bu frene alınacak. Burada notlarımda da yazılı. Burada da yazılı. Cihazı takarken, cihazı sökerken nelere dikkat edilecek. Ayrıca burada kullanma kılavuzunu da gönderiyorum. Su türbünü e, kullanacaksa, su türbününde kullanacaksa mutlaka bu rezistans da e, takılmak zorunda. Rezistansı şuraya takıyoruz ve bu ayrı bir bedel karşılığıdır. Onu da özellikle belirteyim. Şimdi önce freni alıyoruz. Zaten burada yazılı. Ondan sonra e, önce artı ve eksiği, aküyü doğru bağlıyoruz. Aküyü bağladıktan sonra üç faz alternatörün kablosunu, alternatörden gelen üç faz, bunların yerleri fark etmez, değişik olabilir. E, bunları da bağladıktan sonra bunu şarja alıyoruz. Ve cihazımız, ben şimdi elimde masada döndürüyorum. Bakın yirmi sekiz buçuk voltla fren yapacak. Ben şuraya yazdım yirmi sekiz buçuk, yirmi beş buçuk voltla da bırakacak. Otomatik olarak. Şimdi ben biraz daha hızlandırayım. Video uzun olmaması babında. Bakın yirmi sekiz dördü gördünüz. Fren yaptı, bıraktı. Şöyle karşıdan da göstereyim. Tabi bu hız, hızlı döndürdüğüm için ve bir de akülerim benim ölü olduğu için çabuk devreye giriyor, çıkıyor. Ben onun için yani masaüstü testi bu şekilde yirmi sekiz buçukta fren yaptığını görün. yirmi sekiz nokta dördü gördünüz. Tekrar bakın. Evet, yirmi sekiz buçukta fren yapıyor. Ayrıca şunu da belirteyim. İşte haberlerde akşam fırtına bekleniyor veya yarın fırtına bekleniyor denildiği zaman e, cihazınızı korumak, rüzgar türbinini korumak, akülerinizi korumak için bunu şu şekilde frene alabilirsiniz. Bu yarım fren, bir bölü iki. Bu da yarım fren. Şu tam frendir. Fren yazılı tam fren. Freni aldığınız zaman bakın alternatör yavaş yavaş döner. Ama e, şey yapmaz tabii, şarj etmez. Şarj etmesi için bu ışıkların yanması gerekir. Tehlike geçtikten sonra da bunu açtığınızda, yani şarjı aldığınız zaman şarj etmeye başlar. Evet, cihazımız budur.
Sizlere başarılar dilerim arkadaşlar. Bunun ha, gücünü söylemedim, pardon. Onu da belirteyim sizlere. yirmi dört volt otuz amper gücündedir. Maksimum kırk amper gücünde, yani aküyü şarj eder. Akülerin gücü kırk amper olacak diye bir şey yok. iki yüz amperlik aküye de bağlayabilirsiniz. yüz amperlik, e, aküye de bağlayabilirsiniz. Bunun gücü ise, yani aküye verme gücü ise otuz maksimum kırk amperdir. Zaten, e, otuz kırk amper bir aküye veremezsiniz. Akü ihtiyacı kadar alır. Ve bu da yirmi sekiz buçuk voltta doyuma ulaştığı zaman da zaten gördüğünüz gibi fren yaptırır. Amacı da aküyü korumak, alternatörü korumak, e, kanatları korumaktır. Teşekkür ederim.